Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda e, kod yazan bir programdan sizlere bahsedeceğim. Nedir bu kod yazan program? Burada biz e, M S S Q L veri tabanı oluşturduğumuz zaman bir tablo oluşturuyoruz. Bu tablona dair sütunlar oluşturuyoruz. Bu sütunların ismini yanlış yazdığımızda insert ve update kodlarını bir hata alıyoruz. Ne bileyim, üstten tek tırnak ya da çift tırnak koymak, parantezi kapatmamak gibi bazı durumlar e, hasıl olabilir. Bu durumda da e, try catch exception'ına bize söz dilimi hatası olarak düşebilir. Ya da işte bunu yanlış yazdın tarzında işte nerede olduğunu ara, bul, düzelt, tekrar dene vesaire falan gibi bir e, hata arama süreci. E, bu da ortalama beş dakika bile sürebilir ya da e, on dakika da sürebilir. Bunu çok kestirmek mümkün olamayabiliyor. Şimdi bunların tamamıyla önüne geçmek için benim yazmış olduğum ufak bir programcık var. Bu programcık ne yapıyor? Gidiyor. Bizim belirtmiş olduğumuz veri tabanına bağlanıyor. Oradaki tablo ismine ait sütunları içerir. Insert ve update kodlarını yazıyor. Ben burada P T S demişim veri tabanıma. İşte lokal olarak nokta koymuşum buraya. Şimdi kullanıcı adı şifresini yazmışım. Ayarları kaydet diyorum. Bunları işte bu, bu e, radyo butonu şu anda çalışmıyor, devre dışı. Hangi tablo için işlem yapacak? Tablo kameralar için diyelim. Burada da tablo kameralar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. I D, işte lokasyon I D vesaire falan filan var. In, ne e, kodunu yazacağız? Insert kodunu yazdıracağız. Ve e, insert işlemi gerçekleştirdikten sonra bir veri çekme e, fonksiyonumuz varsa da onun adını buraya yazabiliriz. Nedir? İşte kayıtları yükle. Burada DevExpress komponentlerine göre mi yoksa Microsoft'un komponentlerine göre mi e, işlem yapılsın? İşte bu da nedir? Xtra Message Box DevExpress'indir. Message Box Windows'un komponentidir. E, biz de burada işte Microsoft'u seçtik. Insert kodlarını yaz. Nereye yaz? Notepad'e yazdır dedim. Arkadaşlar kod yazma işlemimiz bu kadar. Sizin sadece parametreleri vermeniz gerekiyor. Hangi sütuna nereden hangi değer gelecek. Burada da bir tane buton oluşturduk. Bunun için yazmadım. Benim burada şu fonksiyonlarım şu anda kullanılmadığı için bunları buradan kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi bütün sütunlar hepsi teker teker yazılmış. Şimdi bir tane hemen interaktif yapalım. Burada bir tane yeni bir sütun açayım. Ne olsun? Deneme eksi olsun.
Çok önemi de yok. Ne oldu? Kaydet dedim. Insert dedim. Şuraya baktığınız zaman deneme X otomatik olarak buraya geliyor. Şurada da devamında sonunda görürüz zaten. Deneme X. Burada da parametre olarak verilmiş. Insert kodu yazmak aslında bu kadar basit hale getirmiş olduk. Tabii yine bunları buradan siliyorum. Şimdi bununla beraber buradan alacağı bizdeki bu I D otomatik olarak artıyor. O yüzden bunu buradan siliyorum. Şuradan bir yerde daha var. Bunları siz kendinize göre editleyebilirsiniz. Kullanıp kullanmadığınız şeylere. Lokasyon I D. Lokasyon I D parametresini verdim. Kamera adına kamera bir diyeyim. İşte kapı tipi sıfır gibi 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 yazdım. Önce bir e, select yapalım bakalım. Var mı şeyimiz? Yıldız from Tango kameralar. Herhangi bir verimiz yok. Şimdi biz de bu insert kodunu çalışıp çalışmadığını sizlere göstermiş olacağım. Şu butona yazmıştım ben onu. Tıkladım. Kayıt işlemi başarılı dedi. Tekrar select yapıyorum. Gördüğünüz gibi kamera bir olarak burada kaydımız gözüküyor. Şimdi bu kamerayı bir güncelleme yapalım. Bunu buradan kapatıyorum. Bu sefer de bir update kodu yazalım bununla ilgili. Şurada update kodu yaz. Kopyaladım. Yapıştırdım. Şuradaki şunu şuradan siliyorum. Şurada bir hata unutmuşum benden alakalı. Şu Kodmatik'in programında onu da düzeltelim. Neredeydi o? Ha, insert update kodunda oldu. Ha, using s new tamam. Burada değil. Şuradaymış. Burada unutmuşuz. Okey, onu da düzeltmiş olduk böylelikle. Bu da update kodumuz. Lokasyon I D'ye sallıyorum bir şeyler. Kameraya da kamera yüz on beş. Şimdi bir de burada otomatik where komutunu da yazıyor. Biz burada I D'ye göre güncelle demiştik. Peki hangi I D'miz kaçmış? I D'si üçmüş. I D üçe göre bunu yapsın diyelim. üç dedim. Çalıştırdım tekrardan.
Tıkladım. Güncelleme işlemi başarılı dedi. Tekrar şuraya bakın. Güncelliyorum. Gördüğünüz gibi değiştiğini yine görebilirsiniz. Ee, Kodmatik ile alakalı da hemen size ne işe yarıyor onu da göstereyim. Ha, bu arada aynı zamanda şunları bir kaldıralım. Her birini ayrı notepad'de açtırıyoruz. <clears throat> Okey. Şimdi biz bunu istersek imlecin olduğu yere de yazdırabiliriz. Aslında ben buraya yazdırmayı planlıyordum ama e, Bandicam kullandığım için kayıt programı olarak tablo abone için yapalım. E, Bandicam'de bir kısa yolu atıyor onu. O yüzden program saçmalıyor sonrasında. Yani Bandicam'de başka bir özellikleri falan aktif ediyor. E, insert dedim. Klavye emülasyon dedim. iki saniye içerisinde imleci bir yere yazma koymam lazım. Gördüğünüz gibi tık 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 kodlar yazılıyor. Bakın Bandicam'de açılıp tekrar geldi. Bu şekilde de yine bir ufak animasyon tarzında yapmış olabiliriz. Burada tabii kayıtları yükle fonksiyonunun parantezlerini. Okey, bu işlemde bu kadar. Klavye emülasyonunu göstermiş olduk. Bir ufak özellik de şu var. Ee, veri tabanına ait create table komutlarını e, yazdırma olayı. Bir veri tabanı oluşturduğunuz zaman işte S Q L'i kurdunuz diyelim. Ya da uzakta bir S Q L var. İşte İstanbul'dasınız, Ankara'da bir veri tabanınız var. Orada bir create table işlemi yapmanız lazım. Onun için de oradaki veri tabanına bu işlemleri gerçekleştirmeniz lazım. Biz burada diyoruz ki bu veri tabanına bağlan, şu isimlerinin, bu isimlerin e, git bana mesela design'ını açalım. <clears throat> İşte I D'si integer'mış, işte null olamazmış, bir arttırılabilirmiş. Şurada bir arttırılabilir. İşte plakası nvarchar elliymiş falan filan. Bunları bana içerir bir create table komutunu yaz diyorum. Kolon ve data tiplerini kodla diyorum. Otomatik olarak bana şu anda bütün tablolarımda işlemleri yapıyor. Tamam, şimdi gidecek şey yazacak. O bitirmeden benim yazmam, ha, güzel, buraya yazdım. Klavye emülasyonunu açık zannettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kodlarımızın hepsi yazılmış. İşte I D integer'mış, bir arttırılabilirmiş ve null olamazmış. İşte M plaka nvarchar elliymiş falan filan diye bu şekilde gidiyor. Bunun e, otomatik olarak bir buton altına yazdığınız zaman gidecek. Veri tabanınızda sizin bu create table komutunuzu çalıştırarak e, yeni bir tablo oluşturmanıza olanak sağlamış olacak. Yani buradaki yapmış olduğunuz çalışmaları başka yerlere otomatik olarak, yani script taşımadan, ne bileyim işte restore tarzı işlemlere girişmeden e, veri tabanı e, uygulamalarında bunu kullanabildiğiniz hale getirmiş olduk. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.